Acımam, öldürürüm.
Neyi vuruyorsun lan?
Kız güvende.
Dur! Kımıldama! Yat yere yat!
Oh, çok şükür.
Kımıldama lan! Kımıldama! Kımıldama lan! Artist! Kalk! Şerefsiz!
Parmağında bir şey yok. Haklıymışsın. Blöf yapmış.
Yürü lan! Yürü lan! Artist!
Hadi Hafız. Tamam bu iş.
Dur ya, nereye?
Tamam oğlum, bitti işte.
Ya biz iki gündür ne konuşuyoruz? Uhud diyoruz, okçular diyoruz.
Ne var abicim, herkes öldü gitti işte.
Mevziden çıkmak için izin istiyoruz.
Olumsuz. Akiflerin gelmesini bekleyin.
Ya tamam abi, hadi bekleyecek bir şey kalmadı işte daha.
Çıktılar. Hadi tam sırası.
Şşş. Yavaş. Bekle. Tepedekiler de çıksın yerinden. Baksana nasıl tartışıyorlar.
Bu fırsat bir daha ele geçmez.
Dur lan. Laftan anlamıyor musun lan sen? Otur. Eğer ateş edersen o nişancılar bizi on saniye sonra delik deşik eder. Anladın? Ha?
Tamam.
Sen de iyice kaptırdın kendini ha. Biz ne konuştuk seninle birader? Ben bitti diyorsam bitmiştir. Gidelim diyorsam da gidelimdir.
Aslında haklısın ya. Burada durmamızın bir anlamı yok. Pek kimse yok ortalıkta.
Ne yapıyorsunuz? Niye çıktınız?
Tamamdır artık.
Endişelenecek bir şey yok Ayşegül.
Ah!
İşte çıkıyorlar.
Şimdi tamam.
Vay! Çocuğu da kurtardık ha.
Evelallah balta. Ya ne sandın oğlum?
Yatın! Yatın! Koruyun kendinizi! Yat! Zehra'yı koruyun!
Kımıldama lan. Yanlış bir şey yapayım deme lan.
Ayşegül sıra sende. Tuzağımıza düştüler. Sıra sende.
Yat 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 yat.
Lan ne oluyor? Tuzağa mı düşürdün bunlar?
Allah kahretsin.
İlker, İlker gel ben de gidip şu adama bakalım gel.
Sebo kız sana emanet.
Dur lan! Dur! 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 Ah!
Yine karşılaşacağız nasılsa.
Tez vakitte inşallah. Hadi.
Buradan dedene götüreceğiz seni, tamam?
Alo.
Ağlamak yok ama.
Haydar dedenin telefonu mu? Evet efendim.
Bir tanesi kaçtı.
Ee, ben polis memuru Sebahattin.
Olsun. Zehra'yı kurtardık.
Ali Haydar Bey'e söyleyin torununu kurtardık. Ha. Tamam, getiriyoruz biz onu. Kendisi de çıkıp televizyona rahat rahat konuşmasını yapabilir. Teşekkür ederim.
Bütün gece seni takip ettim.
Evet, biliyorum. O yüzden tuzak kurmuştuk zaten.
Ama biz de tuzak kurmuştuk. Hadi bizim tuzaktan kurtuldunuz. Ya Allah'ın tuzağından nasıl kurtulacaksınız? Onu düşünsen.
Hı hı. Ya bilmez misiniz ki Allah zalimlerin tuzağını daha etkilisiyle ters yüz eder.
Tabii.
Bilmezler ağam, bilmezler.
Beyler.
Gel.
Ali Haydar amca çık.